Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kullu nefsin zâikatul mevti thumma ileyna turcaun. Allahu Teala musallada bulunan merhum üstadımız Hasan Efendi Hazretlerimize ve diğer cenazemiz merhum Yemenli alim Abdülmecid Zindani Efendi'ye ve bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Allahu Teala bu mekandan hocalarımızı böylece uğurlarken ahiret aleminde daha büyük, daha muazzam bir karşılanmayla karşılanmalarını nasip eylesin. Cenab-ı Hak sevgili üstadımız, şeyhimiz Hacı Hasan Efendi Hazretlerimizi, Efendi Hazretlerimize, meşayih efendilerimize, Enbiya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ve en başta Sultan-ı Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilhak buyursun inşallah.
Amin.
Muhterem müminler, Hasan Efendi Hazretlerimizden gerçekten alacağımız çok dersler vardır. Tanıyanlar, bilenler çok sağlam bir hafız olduğunu, sesinin de çok güzel olduğunu bilirler. Aynı zamanda derin bir müderris, ilim ehli, onlarca hoca yetiştirmiş bir alim, bir hoca efendi olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama Hasan Efendi Hazretlerimizi esas tebarüz ettiren, onun en bariz, en öne çıkan yönü, aziz kardeşlerim, tevazuudur, Üstün ahlakıdır, mahviyetidir ve Efendi Hazretlerimize olan sadakatidir. Allah-u Teala bu evsafının karşılığını kendisine ziyadesiyle ihsan buyursun.
Amin.
Şimdi sözü uzatmak doğru değil. Cenazemize iştiraklerinizden dolayı siz kardeşlerimize başta muhterem Cumhurbaşkanımız ve devlet erkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Camiamızın, Hasan Efendi Hazretlerimizin ailesinin, İslam aleminin ve İslam'ın başı sağ olsun. Diğer cenazemiz, acizane kendisiyle tanışmak imkanını buldum. Yemenli bir büyüğümüz, derin bir ilim erbabı ve yakınlarının ifade ettiği üzere Türkiye vatandaşı ve Türkiye aşığı bir hocamız. Allah-u Teala ona da rahmetler eylesin.
Amin.
Onun da yakınlarına sabrı cemil diliyoruz. Muhterem kardeşlerim, cenazeye uzaktan yakından teşrif ettiniz. Peki, uzaktan yakından iştirak ettiniz. Cemaatimize, camiamıza yakışır bir olgunluk, bir sükunet ve bir sekinet içinde cenazemiz şu anda buradan uğurlanmakta. Bunun için de, bu olgunluğunuz için de bütün camiamıza ve kardeşlerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bizim Efendi Hazretlerimizden daha da geriye doğru büyüklerimizden almış olduğumuz bir terbiye vardır. Bu terbiye gereği biz yani devletimizin bekası hususunda, vatanımızın bölünmezliği hususunda, toplumumuzun huzuru hususunda son derece hassasız.
Çünkü biliyoruz ki mekansız, zeminsiz ibadet olmaz, vatansız ibadet olmaz. Vatanlarını kaybeden Müslümanların neler yaşadıklarını görüyoruz. Onun için bu hususta cemaatimiz üzerinde, camiamız üzerinde bazı hesaplar güdüldü. Hoca efendiler şehit edildi. Ama cemaatimiz vakarını, sabrını ve sükunetini hiçbir zaman kaybetmemiştir. Şimdi de bunu görüyoruz. Bundan sonra da inşallah böyle devam edeceğiz. Tekrar merhum Hasan Efendi Üstadımıza, diğer cenazemiz merhum Abdülmecid Zindani Efendi'ye ve bütün geçmişlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyorum.
Amin.
Ve konuşmamın sonunda şu hususu da arz ederek sözümü bitirmiş olayım. Aziz kardeşlerim, kıymetli büyüklerimiz, hoca efendiler, devlet büyüklerimiz en başta bizim teamülümüzde ta Resulullah'tan günümüze kadar bir teamül, bir uygulama, bir örf olmuştur. Bu Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sirrehu tarafından Efendi Hazretlerimiz isminde uygulanmış. Efendi Hazretlerimiz tarafından Hasan Efendi Hazretlerimiz için uygulanmıştır. Ve bu böyle kıyamete kadar devam edeceğinden Hasan Efendi Hazretlerimiz dün itibariyle Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Ancak önceden Hasan Efendi Hazretlerimizin tensibiyle, teklifiyle camiamızın başında cenaze namazını kıldıran Efendi Hazretlerimizin arkasından onun yaş haddinden emekli oluşunun peşinde Efendi Hazretlerimiz tarafından İsmail Ağa Camii Şerif'inde imam olarak görev yapan kıymetli Fikri Doğan hocamız Hasan Efendi Hazretlerimizin yerine halifesi olarak Tayin edilmiştir. Bunu bütün camiamıza, sizlere arz edelim. Muhterem müminler, musallada bulunan merhumeleri hali hayatında, bu usulen bir yaptığım bir şeydir. Hali hayatında nasıl bilirdiniz? Ehli iman, ehli kıble, ehli sünnet vel cemaat, ehli salah, ehli zikir, hatta ehlullah olduklarına hüsnü zan üzere şahitlik eder misiniz? O halde muhterem büyüklerimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Hepinizi Allah'a emanet eder. Hürmetlerimi arz ederim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli cemaatimiz, güzel insanlar, Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Aile adına, her iki aile adına sizlere şükranlarımızı arz ediyorum. Değerli Cumhurbaşkanımıza uygun görürlerse hislerini ifade etmek üzere bir iki cümle. Peki efendim. Peki efendim. Allah'a emanet olun.
Hasan Efendi hocamızı Edirnekapı Sakız Ağacı Şehitliği'ndeki aile kabristanlığına uğurlayacağız. Abdülmecit hocamızı da Eyüp Sultan Pierre